Allah'ın varlığına delillerden biri de hayvanlardır. Bu hayvanlardan kaplanları inceleyeceğiz. Böylece Allah'ın üstün yaratma gücünü daha iyi anlayacağız. Allah'ın izniyle. Asya'nın tropikal ormanları kaplanların doğal yaşam alanıdır. Gece aktif olan kaplanlar tek başlarına avlanır. Erkek kaplanlar iki nokta beş ila üç nokta üç metre uzunluğunda ve yüz seksen ile üç yüz yirmi kilogram arasında ağırlığa sahiptirler. Kaplanların doğada yaşam süresi on ile on beş yıl arasıdır. Kaplanlar mükemmel yüzücüdür ve suyu severler. Yarattıklarını görüp de Allah'tan şüphe edene şaşarım. Allah üstün yaratma gücüyle çeşit çeşit hayvan yaratmıştır. Açıklamaya bakın.